Merhaba arkadaşlar. Bugün M E B kazanım testlerinde modern atom teorisi bir ve ikinci testini çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzla. Orbitallerin enerji, enerjileri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Baş kuantum sayısı yani N arttıkça katmanların enerjisi artar. Evet, bu doğru. Orbitallerin enerjileri N artı L değerleriyle doğru orantılıdır. N artı L değeri arttıkça enerjim de artıyor. N artı L değerleri eşit olan orbitallerden N değeri büyük olan enerjisi büyüktür. Yani başındaki sayı hangisinin daha büyükse enerjisi de onun daha büyüktür diyoruz. Tek elektronlu taneciklerde aynı temel enerji düzeyine sahip orbitallerin enerjileri eşittir. Evet. Elektronların orbitallere yerleşme sırası yüksek enerjiden düşük enerjiye değil, düşükten yükseğe doğrudur. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıda verilen kuantum sayıları yazılırken hangisinde hata yapılmıştır? iki S orbitalinden baş, e, bahsediyor burada. N dediğim başındaki sayıdır, bu iki. L değerine baktığım zaman S P D F yazıyoruz. Altına sıfır, bir, iki, üçü yazdık. O zaman S'nin L değeri sıfır olacak. Yani zaten burası yanlış oluyor. M L değeri de sıfır olacak. Birinci yanlış. Gelelim üçüncü sorumuza. Elektron diziliminde temel halde yedi tane tam dolu orbitali bulunan nötr X atomu için hangileri doğrudur diyor. yedi tane tam dolu orbital diyorsa önce şunu bir yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört yazdığım zaman yedi tane tam dolu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane tam dolu olabilmesi için şunların yarı dolu olması lazım. Yani önce tek tek yerleştiriyorduk, daha sonra ikincileri yerleştiriyorduk. O yüzden iki tane de yarı dolu orbital oluyor. Bunun elektron sayısını yani proton sayısını saydığım zaman on altı oluyor. Periyodik sistemin P bloğunda yer alır. on altı altı A grubu elementidir. altı A grubu P bloğunda yer alıyor. Küresel simetri son orbitalinin ya tam dolu ya da yarı dolu olmasıydı. Burada ikisi de söz konusu değil. O yüzden küresel simetrik değildir. on dört tane elektronu vardır diyor. Hayır, biz on altı bulduk. Cevap Adana. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda bazı elementlerin orbital şeması gösterilmiştir. Buna göre hangi atomların orbital diyagramları doğru gösterilmiştir? Birinciye baktığım zaman önce tek tek zıt yönlü, tek tek zıt yönlü ve bir tane elektron yerleştirilmiş. Bu doğru. Azota baktığım zaman şu ikisi doğru ama şurada hepsi aynı yönlü yerleştirmesi gerekiyor öncelikle. O yüzden bu yanlış. Ee, oksijene baktığım zaman bu ikisi zaten doğru. Sonuncuya baktığım zaman önce tek tek aynı yönlü ve zıt yönün, e, yönlü yerleştirmiş. O yüzden bu da doğru. Cevap Ceyhan.
Gelelim beşinci sorumuza. Baş kuantum sayısı N ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Elektronların katman sayısını ifade eder diyor. Evet, katman sayısını ifade ediyor. Orbitallerin şekillerini açıklayan N değildi. Elektronun temel enerji düzeyini gösterir. Evet, kaçıncı enerji düzeyini yani katmanını, yörüngesini gösteriyor bize. bir ve üç oldu. Aşağıdaki orbitallerden hangisinin enerjisi daha büyüktür? Enerjiyi biz N artı L'ye göre yapıyorduk. Denizli'ye baktığımız zaman beş artı S P D F yazdığımız zaman D'ye karşılık iki geliyor. Yani burada beş artı ikiden yedi geldi. Şunlara da bakarsak iki artı sıfırdan iki, üç artı birden dört geldi burası. dört artı birden beş geldi burası. beş artı ikiden yedi geldi. altı artı sıfırdan da altı geliyor. Yani en yüksek Denizli oluyor. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci soruda çinko otuz elementinin üçüncü enerji, enerji seviyesinde toplam kaç elektron bulunduğunu soruyor. otuza kadar açtığımız zaman üçüncü enerji düzeyi dediği başında üç olması, iki, altı, sekiz, burada on tane de burada on sekiz tane elektronu vardır diyoruz. sekizinci soruda da arkadaşlar sekiz orbitali tam dolu, bir orbitali yarı dolu olan bir elementin periyodik sistemdeki yerini soruyor bize. Şimdi sekiz tane tam dolu diyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptığım zaman üç P altıya kadar geldim. Bir tanesi de e, yarı dolu diyorsa demek ki bu üç P beş e, üç P beşe kadar açmam gerekiyor. O zaman bunun e, öncesinde saydığım zaman yani bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş ile bitmiş olacak. Ve buradan e, on yedi tane elektronu, protonu var diyoruz. on yediyi de baktığım zaman üçüncü periyot yedi A grubu olarak söyleyebilirim. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Aşağıda mangan yirmi beş atomu ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri krom yirmi dört atomu içinde yazılabilir? Mangan yirmi beşi açtık. Krom yirmi dördü açtık. Krom yirmi dört özel bir durumda dört S bir üç D beş ile bitiyordu. Birinci, birincisinden başlayalım. Değerlik elektron sayısı yedi. Hayır, değerlik elektron sayısı yedi değil. Burada değerlik elektron sayı e, yedi olmuş oluyor. Şuraya baktığım zaman burada da arkadaşlar değerlik elektron sayım üç P altı üç D beş ile bitiyor. İkisine baktığım zaman altı B grubunda, bu da yedi B grubunda yer almış oluyor. O yüzden değerlik elektron sayıları aynı değil. Küresel simetriktir diyor. İkisi de üç D beş ile bittiği için küresel simetriktir. Elektron dağılımı üç D beş ile biter diyor. İkisinin de elektron dağılımı üç D beş ile bitiyor.
Baş kuantum sayısı dörttür diyor. Evet, bununki de en büyük katsayısı dört. Bununki de dört diyoruz. O yüzden iki, üç, dörtü alabiliriz. Gelelim onuncu sorumuza. on üçüncü grup elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? on üçüncü grup dediğim üç A grubu elementine ait oluyor. Son yörüngesi üç, on eklediğim zaman on üçüncü grup elementi diyordum. Temel haldeki elektron dizilimleri S iki P bir ile sonlanır ve bunlar P bloğu elementidir. Bunlar üçü de doğru oluyor. Kükürt on altı elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Ben bunu açtığım zaman iki sekiz altı şeklinde altı A grubunda yer alıyor, ametaldir. Küresel simetrik olup olmadığına bakmak için şu şekilde açabiliriz. Burası on altı tane açtık. P, e, P ya üç tane ya da altı tane dolu olması gerekiyor. Burada dört tane. O yüzden küresel simetrik değildir. altı A grubunda yer aldığı için üzerine on eklediğimiz zaman on altıncı grup elementi diyebiliriz. Verilen cümledeki boşluklara aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygun olur diyor. Periyodik sistemde alkali özellik gösteren elementler S bloğunda, yani bir A ve iki A. Ee, geçiş metalleri D bloğunda, iç geçiş metalleri de F bloğunda bulunur diyebiliriz. Gelelim modern atom teorisi iki testimize. Aşağıdakilerden hangisi oda koşullarında tek atomlu yapıda ve gaz halinde bulunur? Soy gazlar oda koşullarında tek atomlu ve gaz halinde bulunuyor. O yüzden denizli helyum oluyor. İkinci soruya bakacak olursak sembolik gösterimi verilen R bir, R iki, R üç yarıçaplarının adları aşağıdakilerden hangisidir? Flor bir ametaldir. Ametal ametaller arasında e, kovalent bağ oluşuyor. O yüzden burada kovalent yarıçap. Neon bir soy gazdır. Soy gazlar arasında Van der Waals yarıçapı olur. Burada iyonik bağ oluşmuştur. O yüzden buradaki de iyonik yarıçap şeklinde söyleyebiliriz. Şuraya baktığımız zaman demir artı üç, demir artı iki ve demirin yarıçaplarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı soruyor. Ee, en çok elektron verenin yarıçapı en küçüktür. O yüzden en fazla elektronu bu verdiği için yarıçapı en küçük olacak. Demir, demir artı iki, demir artı üç şeklinde ben bunun sıralamasını yapabilirim. Gelelim dördüncü sorumuza. Kalsiyum yirmi elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Periyodik cetvelde S bloğunda bulunur. Kalsiyuma baktığımız zaman dördüncü periyot iki A grubunda yer alıyor. iki A grubu S bloğunda yer alır. En büyük baş kuantum sayısının dört olduğunu söylüyor. Evet, dört. altı tane tam dolu orbitali vardır. Saydığım zaman bir, iki, üç tane buradan geldi. beş, altı, üç tane de buradan geldi dokuz, bir tane de buradan geldi on. on tane tam dolu orbitali vardır. O yüzden üçüncü yanlış.
Periyodik sistem ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Soldan sağa doğru oksitlerin asit, asidik kuvveti artar. Evet. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru elektron verme özelliği azalır. Hayır. Çap büyüdüğü için elektron verme özelliği artar. S P D F bloklarının hepsinde bir metal element bulunur diyoruz. Yanlış olan e, yalnız iki oldu. Altıncı sorumuza bakarsak. Temel hal elektron dizilimi P orbitali ile biten bir element ile ilgili hangileri doğru olabilir diye soruyor. P orbitali ile bitiyorsa bu bir ametaldir. E, olabilir diye sorduğu için küresel simetri özelliği gösterebilir de diyebilirim. Kararlı iyonu soygaz elektron düzenine benzeyecek. Son yörüngesini sekize tamamlamak isteyecek. O yüzden soygaz elektron düzenine benzer, üçü de olabilir. Gelelim yedinci sorumuza. Bakır artı iki, yirmi dokuz iyonu ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Elektron dizilimi. Şimdi şu şekilde elektron dizilimini açtığım zaman dört S bir üç D on'la bit, üç D on'la bitiyordu. Ama artı iki, iki tane elektron verdiği için birini buradan birini buradan verip şurası argon on sekize benziyor. Argon üç D dokuzda biter diye söyleyebilirim. S orbitallerinde toplam sekiz elektron bulunur diyor. iki, dört, altı, altı tane elektronu bulunuyor. Bu yanlış. Bir tane yarı dolu orbitali vardır. Ee, evet, biz burayı açtığımız zaman arkadaşlar e, diğerlerinin hepsi tam dolu. Bir tane yarı dolu orbitali olacak. Sekizinci sorumuza bakarsak aşağıdaki tabloda X, Y, Z baş grup elementlerinin kilojül bölü mol cinsinden iyonlaşma enerjileri verilmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Ee, X, Y, Z aynı periyotta olabilir. Evet olabilir. Bunun e, kesinlik sormadığı için söyleyebiliriz. Buradaki en büyük artışa bakıyorduk. En az üç buçuk kat artış bekliyorduk. Ee, en fazla artış burada birincide, o yüzden bir A'dan. Burada ikincide, o yüzden iki A'da. Burada üçüncüde dediğimiz için o yüzden üç A'da diyebiliriz. Üçü de bileşiklerinde iyonik bağ oluşturabilir. Hepsi de metal olduğu için iyonik bağ oluşturabiliyor. Katyonlara aynı soygaz elektron düzeninde olabilir. Aynı periyottaysa elektron verdiği zaman aynı soygaz elektron düzenine benzeyebilir. Üçü de doğru. Dokuzuncu soruya bakarsak bileşiğindeki altı çizili atomun yükseltgenme basamağı aşağıdakilerden hangisidir? Potasyuma on dokuz vermiş. Bu bir A grubundadır. Değerlik elektronu artı birdir. Oksijen eksi iki değerliğinde iki çarpı birden artı iki. Şuraya x diyoruz. Artı iki x eksi on dört yükü olmadığı için sıfıra eşitliyorum. Buradan x dediğim yani kromun yükseltgenme basamağı artı altı geliyor.
onuncu soruya bakalım bir de. Aşağıdaki tabloda X, Y, Z baş grup elementlerinin kilojül bölü mol cinsinden iyonlaşma enerjileri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X elementi iki A grubundadır. E, iki elektronu bulunduğu için bunun e, iki de protonu vardır. iki proton olan helyuma aittir. Helyum sekiz A grubunda bulunuyor. Bu yüzden bu yanlış. Y'nin proton sayısı Z'nin proton sayısından küçüktür. İkisi de bir A grubundan. Değeri küçük olanın çapı e, daha büyüktür diyoruz. O yüzden e, Z'nin çapı Y'ye göre daha büyüktür. O yüzden Y'nin proton sayısı Z'nin proton sayısından da küçüktür diyebiliriz. Z elementi bir A grubundadır. Evet, en fazla artış burada olduğu için bir A grubunda diyebiliriz. on birinci soruda verilen metal oksitlerin hangileri asitik oksittir? Asitik oksit ol- olması için ametalle oksijen birleşecek ve oksijen sayıca fazla olacak. Burada ametalle oksijen birleşmiş, sayıca fazla. Burada oksijenin sayısı az. Burada eşit, bu nötr oksittir. Aynı şekilde buna baktığım zaman oksijenin sayısı fazla olduğu için bir ve dört diyebiliriz. on ikinci soruda da aşağıda bazı elementlerin periyodik sistemdeki yerleri gösterilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Atom yarıçapı brom büyük klordur. Aşağı doğru atom yarıçapı artar. O yüzden brom daha büyüktür. İyonlaşma enerjisi en büyük olan helyumdur. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artar. O yüzden helyumun en büyük. Krom ve brom elementi aynı periyottadır. Krom ve brom aynı periyotta. Evet, bu da doğru. Elektron ilgisi en fazla olan brom elementidir. Hayır, elektron ilgisi yukarı ve sağa doğru artacak. O yüzden aynı periyotta klorunki, yani aynı grupta klorunki daha fazladır diyoruz.